Arkadaşlar, Kızılırmak. Buradan geçiyoruz. Bafra'ya ulaştık. Burası herhalde Kızılırmak Deltası dediği yer mi acaba? Arkadaşlar, Bafra Kaya Mezarlar'a geldik. Burada bir mağara var sanki. Bir şeyler var ama oyuklar.
200 metre sonra hedefiniz solda kalacak.
Buradan gözükmüyor.
Hedefiniz soldadır.
Arkeolojik kazılar burası. Bak bak işte kız. Şeyler burada.
Resmen kaya mezarlığı.
Kaya mezarları.
Adamlar resmen oymuşlar ya. Sütun yapmışlar içine.
Bura onlar kim bilir bu topraklar böyle miydi? Depremlerde, heyelanlar oldukça aşağı aşağı çökecek.
Gördünüz mü doğal alanlardan sonra? He?
Bilmem.
İstersen bu. Biliyor musun kalenin surlarını?
Evet. Asarkale. Oralara çıkış biraz zor.
Vardır, arkadan bir yerden vardır mutlaka da.
Vardır vardır da.
Yine insanlar çıktığına göre buraya, kale yaptıklarına göre.
Çok zor. Çok zor. Hava çok sıcak. Bir de bu sıcakta oralara çıkmak çok zor. Aslında bak burası da olurdu ama. Tamam. Gene gittiğimiz yer güzel oldu. Gördün mü? Böyle güzel manzaralı böyle. Gelirken gönlümüz açılsın. Arkadaşlar bu tepedeki kapı gibi görünen yer buraya adını veren yermiş. Çok büyük. Çok büyük tepede. Burada bir festival varmış. Doğa Sporları Festivali. 5 gün boyunca. Yarın başlıyor. 5 gün boyunca festival. Çamaşırları toplar mısın hayatım ya?
Toplayayım hayatım.
Kurumuşlar mı?
Evet.
Akşam çamaşırlarımızı yıkadık su bulmuşken. Her yerde çamaşır da asılmıyor. İyi durmuyor daha doğrusu. Hani asılmıyor demeyeyim de iyi durmuyor. Böyle ormanlık, kimsesiz bir yerde <laughs> yıkamış olduk. Çıktığımızdan beri daha çamaşırı ilk defa yıkıyoruz. Vural Bey kahvaltıya başlamış. <laughs> Bir şey yaptım zannediyordu ve yüzüme nasıl bakıyor. <laughs> Evet, bugünkü manzaramız bu arkadaşlar. Ama aşırı sıcak. Yani özür dilerim o <laughs> serin dediğim zamanlardan. Yani böyle gene gölge serin ama o kadar da değil.
Biz Kastamonu'ya geri gideceğiz.
<laughs> Kastamonu'ya gideceğiz biz. <laughs> Şaka şaka. Kastamonu'ya geri gitmiyoruz. Samsun'a gideceğiz buradan. Bafra'dayız şu anda. Bafra bir baraj ama neydi barajın adı ya?
Altınkaya mıydı? Bir şey barajıydı ama.
Bafra'da Kolay şehrin, Kolay köyüne yakın bir baraj.
Evet.
Adını unuttum. <laughs> Böyle bir manzarada kaldık. Akşam çamaşırlarımızı yıkadık, astık, kuruttuk.
Altınkaya Baraj Gölü'ymüş.
Altınkaya. Doğru bilgiyi de verelim. Hadi bakalım şimdi biz kahvaltımızı edip ondan sonra işlerimizi toparlayıp çıkacağız. Allah nasip ederse. Yemeğimizi yedik. Şimdi kahvemizi de içelim. Çok sıcak. Bafra'dan çıktık yola arkadaşlar. Şimdi Samsun'a doğru gidiyoruz. Saatlerimiz 12 çeyrek geçiyor. Böyle yeşillikler içinde göl kıyısından ufak ufak gidiyoruz. Samsun'da görüşmek üzere. Bu camide site camiymiş. Öğle namazını kılacağız. Allah nasip ederse. Ondan sonra hadi bakalım biz şimdi namazımızı kılalım. Arkadaşlar dijital gösteri merkezi diye geçiyor. Burası kapalı arkadaşlar. Üzüldüm. Maalesef burayı ziyaret edemeyeceğiz. Şimdi Yabancılar çarşısı varmış. Oraya gidiyoruz. Ama görseydik iyiydi ya. Buraya kadar gelmişken. Belki alışveriş yapacak bir şeyler vardır burada. Şu karşıdaymış. Bir de arabayı park edecek yer yok. Bir yere park ediyorsun, sonra geri kalanını yürüyerek devam ediyorsun. Hava da çok sıcak. İnan ki kıyafetler üzerimize yapıştı. Biraz önce sırt çantamı indirdim. Sırt çantamın arkası niye ıslak diyorum burası. Meğerse terim oraya geçmiş. Çantaya.
Evet, biraz sepeti gazi, son 80 minar. Ben gayet iyi anladım.
Yabancılar çarşısına geldik arkadaşlar. Bakalım beraber gezelim içerisini.
Hı. Bir de hani şey vardı. Cumhuriyet vardı, neydi o herhalde? Hı? Senin şey var ya galiba.
Ha.
Son zamanlarda
Burada göstermiş
Nasıl bir şey var? Yere bakıyorum ya. Bunlara bak sen ya. Güzel ya. Şuna bak. Hı?
Ama koyu renk alma.
Almayayım mı?
Koyu renk almaya. Güzel olur. Şimdi doğuya geçeceğiz.
Bak nasıl insan biliyor musun?
Aa,
Allah'ın sincapı.
evet. Güzelmiş ama bak bunlar.
Bunlar böyle
Eyvah yardım et. Herkese.
Hı. Hı.
Onlar da belki çekerler şimdi. İyicene. Ucuz.
Bir tane.
Tabii tam takım olsun.
Tabii tam takım olsun.
Hı hı.
Ben de yine
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Atatürk ve silah arkadaşlarının olduğu bir gemi yapmışlar maketi. Onların fotoğraflarını çektik. Şurada bir gemi var. Şöyle hemen döndüreyim. Şu şekilde.
Şurada. Çok güzel maket yapmışlar. Hoşumuza gitti. Size de gösterelim. Orada fotoğraf çekinenler var. Çok uzaktan çekemeyeceğim. Şu şekilde size göstereyim. Canlandırma gibi yapmışlar. Maketlerle. Üçer üçer gidiyor geliyor.
Bence bu 1 2 3. Bu su biraz ısındı be. Ya da bana mı öyle geliyor ne bileyim. Oo.
Allah'ım araştıracağım.
Biz Denizli'de 25 lira çıktı, 25 lira yemiştik değil mi kişi başı?
Hı hı. Aa, şöyle yanabilir miyim ben?
Teleferikle yukarıya çıktık arkadaşlar. Amisos Tepesi diye geçiyormuş burası. Şunu höyüğe benzettik. Eşimle ikimiz. Büyük ihtimalle de höyüktür bu. Ha? Değil mi? Höyükmüş.
Gel aşağıda
Şurada restoran var. Çok bir şey yok aslında arkadaşlar. Yani bir restoran var sadece. Bir de şöyle heykeller var. Yani çok da fazla bir şey yokmuş. Ama görmedik, gezmedik demeyiz. Merak ederdik öbür türlü. Gezelim, size de gezdirelim. Gelecek olanlara da fikir olur hem. Teleferik 17 TL. Tek gidiş. Öğrenci de 12 TL. Şurada bir Samsun hatırası çekinelim değil mi?
Evet.
Bunların hepsi mezarmış arkadaşlar. İnanılmaz sıcak var bugün. Ve 5 gün boyunca böyleymiş.
Arkadaşlar biz Samsun Çarşamba'ya yakın bir yerde hem şöyle camide namaz kıldık hem de yemeklerimizi yapalım. Çünkü hiç yer yok. Yer bulamadık. Böyle yemeklerimizi yapalım. En azından yemeklerimiz hazır olsun dedik. Çünkü karnımız acıktı. Yemeklerimi yapıp ondan sonra Allah nasip ederse çıkacağız yola. Arkadaşlar Ordu'nun Perşembe ilçesine bağlı Boztepe diye geçiyor burası. Perşembe'ye bağlı, evet. Boztepe belediye plajı. Ama aşırı temiz arkadaşlar. 2 gündür buradayız. Bir tane temizlikçi kardeş var. O temizliyor. Şöyle yol boyunca da hep böyle banklar var. Hemen yolun kenarında aracınızı park ediyorsunuz. Burada pikniğinizi yapıyorsunuz. Burada plaja giriyorsunuz. Kimse yokken şöyle çekeyim dedim. Sabah 8.30. Yoksa çok kalabalık oluyor. Duş alanları var. WC var. Soyunma giyinme kabinleri var. Her şey mevcut. İleride de bir tane beach var. Orada da şezlonglar falan kiralanıyor. Bence oradan hiçbir farkı yok. Sadece şezlongları var onların. Geri kalan her şey çok güzel. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bulunduğumuz bölgeden şu an çıktık. Bakın burada kampingler var. Kamp alanları, karavan kampı, çadır kampı. Hepsi mevcut. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz Ordu Perşembe ilçesinden çıktık. Ordu'nun içine, merkezine doğru gidiyoruz. Eğer merkezde biraz gezeriz. Daha sonra Göksu Travertenlerine gideceğiz. <laughs> Giresun. Hadi orada görüşmek üzere. Ordu merkez arkadaşlar. Burası. Teleferik var ama kim bilir nerede. Bayağı da uzun. Büyük bir teleferik. Vaktimiz olsa, zaman kısıtlı arkadaşlar. Zaman kısıtlı olmasa çok daha güzel yerler gezilir. Bakın teleferiğe.
Ya anca vaktimiz yetecek buraya gezmeye.
Teleferik çok sıcak oluyor arkadaşlar. Bu sıcakta da nasıl binilir oralara? O kadar uzun gidiyorlar ki. Şimdi ben bu sıcakta onu hiç düşünemiyorum ya.
Yok abi yok. Ben hiç çekemem Sinem. Onlar da havalandırmak bir şey yok. Çıkan kadar var ya ben. Yani bugün de benim berbat olur. Çıkmam gelmem 2 saat.
Arkadaşlar orada da fazla bekleme yapmadık. Şimdi bir tane teleferik vardı. Teleferiğe binmeyi hiç gözümüz yemedi. Çünkü çok sıcak. Teleferiklerin içi de çok sıcak oluyor. Çaybaşı Kayak Merkezi'ne çıkarıyorlarmış. Şimdi kış mevsimi olmadığı için de çok da bir esprisi olacağını düşünmedik.
Yani güzel olurdu aslında. Hani serin olurdu belki ama dedik ki direkt Giresun'a gidelim. Bakın ne kadar trafik sıkışık. Aslında çok kısa bir mesafe gideceğiz. Ama trafiğe bakın. Hava aşırı sıcak arkadaşlar. Yani burası Karadeniz ama burası bile çok sıcak. Bu şekilde yolculuk yapıyoruz.
Ne yapmış bu yolda böyle ya?
Ya kaza var ya bir şey var. Allah muhafaza.
Yolu kapatmışlar mı değil mi?
Ya bir yol çalışması falan var. Bir şey var. Çünkü çok sıkışık. Bu şekilde gidiliyor. Yani 50 kilometre falan.
Aha, köprü yıkılıyor burada.
Köprü çalışması varmış. Köprü yıkılıyor. Yenileniyor sanırım. Ondan dolayı bu trafik.
Evet.
Biraz daha açıldı ama tek yönlü devam ediyor. O yüzden de şey.